Deniz Bey merhabalar, hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
Ee, şu an Türkiye'nin en büyük ve en önemli etkinlik ve kongre merkezindeyiz. Burası aynı zamanda dünyanın da sayılı merkezlerinden birisi bu konudaki. Ee, bu akşamla ilgili, bu etkinlikle ilgili görüş ve önerilerinizi alabilir miyiz? Aynı zamanda Ace of M I C E etkinliği de biliyorsunuz alanındaki sayılı ve önde gelen, hatta benzeri olmayan bir etkinlik.
Kesinlikle aslında önce buradan başlamak gerekiyor. Son birkaç gündür burada gerçekleşen toplantılar, etkileşim, insanların birbiriyle olan diyalogların artması, birbiriyle mümkün olan en üst seviyede bilgi paylaşımında bulunması hakikaten sektöre muazzam bir artısı olacaktır hiç şüphesiz. Bizler de buraya katkı sağlamış olmaktan dolayı tabii ki dolayısıyla son derece mutluyuz. Geçen sene bu organizasyona yine belli oranda bir sponsorluğumuz olmuştu. Bu sene de o şekilde devam ediyor. Biz çok inandığımız bir organizasyon her şeyden önce. Zira biliyorsunuz bu kadar farklı sektörden farklı iş yapan kurumları, kuruluşları bir yere getirmek çok kolay değil.
Doğru.
Yapılan organizasyon da inandırıcı olmalı her şeyden önce. Çünkü o kurumların da kalkıp merkezlerinden buralara kadar gelip burada toplanmaları ve burada hakikaten doğru iletişimi, doğru bağlantıları kurabildiklerine inanmaları da çok çok önemli. Dolayısıyla organizasyonu yapan arkadaşlar buna inanmışlar. Dolayısıyla burada çok büyük bir başarı imza atmış bulunuyorlar. Biz kendileriyle gurur duyuyoruz her şeyden önce. Dediğim gibi Antalya'mıza Türkiye'nin birçok farklı sektöründen, farklı alanından birçok önemli is- ismi, birçok önemli markayı buraya getirmiş olmaları hakikaten muazzam bir başarı. Kendilerini tebrik ediyorum. Sizin vesilenize de başarıların devamını diliyorum.
Çok teşekkürler. Gerçekten önemli bir başarı. Bunu sadece bir kez yapmış olmak değil, yıllardır sürdüre gelmek esasında onu daha da kıymetli hale getiriyor. Çok teşekkür ediyoruz katkı ve katılımlarınız için.
Sizlere teşekkür ederiz. Sağ olun.
İyi akşamlar.